Nohutun, nohutun kabuğuyla domatesin çekirdeği bir değil ya. Olamaz. Bir olamaz.
Haklısınız.
Dom
Künefenin yanığıyla da benim kuruluk asla bir olamaz. Asla, asla olamaz.
ya bak, bakın.
En azından ben şuraya bir tabak çıkartabildim. En azından siz az da olsa onu yiyebildiniz. Ben ne çıkan o kara zifiri karanlık tatlıyı yiyebildim ne de böyle kesebildim.
Pazartesi, salı Serap'ı hatırlıyor musunuz?
Kesemedim yani.
Şimdiki Serap da fersah
Serap Hanım, eğitimi nerede aldınız siz?
Kesilecek hiçbir şey yok.
fersah.
Ne bakımdan eğitim?
Gün, gününüz, gününüz öncesi bir eğitim aldınız herhalde. Bayağı akıcı.
Önce bir önce bir ben ne oldum oldu böyle neredeyim falan diye bir düşündüm.
Ha, evet.
Evet böyle a, a, idrak etmeye çalıştım yani bazı
Ha, evet.
Serap Hanım,
şeyleri.
Tabii olabilir heyecan.
bence bence ilk önce e, Berke Bey'in puanını, verdiği puanı eleştirmeyip kendinizin bana verdiğiniz puanı, sonrasında da arkasında Berke Bey'e verdiğiniz puanı eleştir.
Evet. Siz zaten, ben size şu an konuşmuyorum. Zaten siz kısasa kısas yaptınız.
Yani siz zaten hani benim menüm, menüme de ağır dediniz ama dönüp daha yüksek puanlar da verdiniz onun üzerine.
Hiç siz de ben o, o konuya girmiyorum o yüzden. Ee, kısasa kısas yaptınız ya.
Yani bence yapmayın. Sizin yaptığınızı yaptım
Ben onun
Tamam,
ben, kısasa kısas
kıyaslanmasına
ben size o yüzden
yapmadım.
karşıyım ya.
bulaşmıyorum. Tamam, kısasa kısas yaptınız.
Ben de hepinizi beğendim.
Ben sizle zaten konuşacaklarımı aynı şeyi tekrar tekrar etmek istemiyorum zaten.
Bitti gitti, aynı şeye denk geldi. Evet. Hani o yüzden sizin yaptığınız haksızlıkları başkası yaparsa onu sorgulamayın.
Ben haksızlık yapmadım.
Önce dönün kendinize
Ben haksızlık
Peki bugünkü
bakın, bir aynaya
yapmadım.
puanlamayı, bugünkü
bakın da anlayın yani.
Lezzet yoktu.
puanlamayı
Lezzet yoktu yani.
Sizinkinde de yoktu. Niye ısrarla o zaman bence çok güzeldi, bence çok güzeldi.
Benimkisinde lezzet vardı.
Sizce güzeldi.
Vardı. Yuvalamamda lezzet vardı.
Sizce güzeldi.
Bir dinler misiniz? Önce bir dinlemeyi öğrenir misiniz?
Tamam, bana göre lezzet ayrı bir şey.
Bir dakika dinler misiniz gerçekten? Benim yuvalamamda lezzet vardı.
Hiç konuşturmuyorsunuz Serap'ı.
Evet.
Hiç.
Serap hiç sus, Serap Hanım hiç susmadı.
Benim yuvalamamda lezzet vardı. Ben sizin önünüze en azından bir ana yemekte düzgün bir ana yemek çıkardım.
Nohutlu gelmeseydi kabuklu vardı, evet.
Tadına baktınız. Bir dinler misin lütfen?
Ama söylüyorum vardı diye.
Rica ediyorum sizden. Siz daha önce böyle bir yerde bulundunuz mu? Karşılıklı oturup konuştunuz mu?
Bence siz öyle bir...
Ben gayet bulundum yani.
Aa, o ne demek ya? İkili diyaloğa hiç girmemiş mi hayatı boyunca?
Ben kendim konuşuyorum. Yani onu hissettim şu anda. Ben konuşmak istedikçe
Ama sen bir
Ya birazcık
kapatıyor.
monolog gidiyor sende de.
sussaydınız, nefes alsaydınız yani olurdu. Ben evet lezzetli diyorum, susmuyorsunuz. Ben size katılıyorum ama kabuk çıktı içinde, kabul etmiyoruz. Bu kadar basit.
Etmedim, puanına yansıttın zaten.
Evet yansıttım, kabuklu olamazdı ama
Tamam, ben sizin puanınızla ilgili şu an bir şey
Tamam, o kabuğu
lezzetliydi.
demiyorum.
yansıttı.
Evet.
Sen künefenin yanından kaç puan kırdın?
Ben Nasıl altı biliyormuş ya?
Altı biliyormuş.
Ben öyle bir şey mi dedim?
Altı bilmiyor muydun siz tatlıyı?
Beyefendi, yani şuraya, şu yarışmaya, yani yanlış bir ürünü tabağa koyarak getirmek bize bir saygısızlık ya.
Ben
Getirmeseydiniz keşke ya. Bu bize saygısızlıktı yani.
hayır, o o güvendiğim menüye ben eksik menüye sokmazdım yani.
Eksik menüye girerdi ama.
Keşke eksik olsaydı da o şeyle ayrılsaydınız.
Sizin gibi vasat, kabuklu nohut getirmedim.
Bence künefeyi gerçekten bize öyle e, vermemesi gerekiyordu. Saygısızlık, e, şov yapacağım diye e, künefesinden oldu. İyi oldu, boş ver. Serap haksızlık yaptı. Ben ana menüsü, ana yemeğine falan verdim. Ben hakkını yemedim. Asla onlar gibi olmayacağım. Herkesin hakkını vereceğim. Zaten de verdim yani. Daha ne istiyorlar?
Sizi daha güzel karşılamak, daha iyi bir sunum görmeniz için ben kendim bilerek yaktım.
Hı hı.
O tehlikeyi alarak yaktım yalnız. Yani krono, hayır bak, kronometre tutmanıza rağmen bunu hiç kimse yapmazdı.
Bilerek yaktım, şu an sığındığınız bir şey. Biz hikayeye bakmıyoruz, neticeye bakıyoruz.
Bu cesareti beni beni kesmeyi bırakacak mısınız artık?
Netice önemli.
Ya artık bu sözümü kesmeyin, bir konuşayım.
Tamam, buyurun, buyurun, buyurun.
Yani hani konuşmayı öğrendiğiniz yerden bile dinleme öğrenin.
Ben gayet biliyorum.
Artık haftaya büyük ihtimal onun da eğitimini alın.
Siz
Ee,
Benim eğitimim tam. Lütfen siz bir bayanla nasıl konuşulması gerektiğini ilk önce öğrenin. Çünkü siz dün bana ne dediniz? Dediniz. Bir bayanla terbiyesizleşmeyin diyemezsiniz.
hak, hak ettiniz bence.
Benim gayet terbiyem var.
Bence hak ettiniz yani o ya o dört puan
Ben mi hak ettim ya? Ya siz nasıl böyle bir şey diyebilirsiniz ya? Hiç hoş bir durum değil.
size
Sizi bir, bir, bir milyon insan izleyecek. Çok fazla insan izleyecek. Çok fazla insanlar izleyecek.
bir milyon mu?
Şu an ağzımdan çıkanı yani bazı şeyler.
Ağzından çıkanı kulağınız duymuyor şu an.
Şu an evet
Büyük bir
seksen beş milyon.
sinirleniyorum. Evet
strestesiniz.
O kadar da değil.
Dört verdiğiniz
sinirleniyorum evet.
Türkiye'nin en çok izlenen yarışma programı.
Hakan bir puan önünüzde.
Hayır. Bunu hak etmiyorum evet.
Börekler yeni pişiyor.
Bunu hak etmiyorum.
Kübra Hanım.
Değil mi?
Evet hak etmiyorum.
Hakan geride kalmalı. E, bak servissiz bir sunuma neden bugün kronometre çalıştırmadınız?
Ben bunu hak etmiyorum.
Ben bunun cevabını almak istiyorum.
Bugün gerek duymadım çünkü benim günümde siz sürekli dediniz ki geç kalıyorsunuz, geç.
Bu kadar mı korkuyordunuz Hakan'dan?
Sürekli geç kalıyor diyorsunuz ya siz bana.
Oo. Rakip gördüğü için mi seni?
Ben hiç sizi rakip görmedim. Siz sadece tantuninizi yaptınız.
Pardon da Kübra Hanım
Herkes
Başka hiçbir şey
daha fazla
birbirine rakip.
yok.
size daha fazla yavaş yavaş diyordu. Hadi hadi gelin diyordu. E, hadi Kübra Hanım da çalıştırsaydınız kronometre de evet ben adilim deseydiniz.
Ben bugün tercih etmedim. Ben bugün tercih etmedim. Bugün tercih etmedim.
Ama ben hakkını verdim Hakan Bey. Siz beni bence oraya atmayın araya.
Bugün tercih etmedim.
Bakacağız, bir servisi bir görelim.
Siz görün görün.
Bugün tercih etmedim.
Servisi bir görelim.
Kesinlikle görün.
Kaç dakika oldu Gürbüz?
Bayağı oldu.
Beş dakika elli beş saniye.
beş dakika altıncı dakikada
Altı diyelim, altı.
Ya keşke kronometreyi çalıştırsaydınız, Gürbüz'ü işte hiç
getiriyor. İyiydi.
Bugün tercih etmedim arkadaşlar.
sormazdık.
Bugün tercih etmedim.
Bugün tercih etmemiş. Dün tercih etti.
Adamına göre muamele.
Teşekkürler.
Evet.
Afiyet olsun.
Adamına göre muamele yok. O sizde var bence.
Bu arada tepsimi de evimden getirdim arkadaşlar.
Sizde olduğu apaçık ortada, bizim onu konuşmamıza gerek yok bence.
Ben görüyorum. Görünen şey belli yani. Başka bir şeye gerek yok.
Herkes görecek zaten, merak etmeyin.
Eminim. Bir birçok kişi göreceğine eminim.
Ya ben sizden beklerdim ki ya gerçekten ben bu yarışmanın rekabetine katıldım.
Vereceğim.
Evet, kusura bakma Hakan, yanlışlıkla dört puanı verdim ve içim rahat değil demeni gerçekten beklerdim.
Ben ben öyle bir şey demiyorum. İçim gayet rahat. Hele şu an çok rahat biliyor musunuz?
O dörtle içiniz gerçekten rahat mı?
Çok rahat. Evet çok rahat. Evet çok rahat. Adil olan şey yaptığımı düşünüyorum.
Tebrik ediyorum.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Evet. Asıl sizin içiniz rahat mı?
Benim içim o kadar rahat ki şu program boyunca.
Özellikle Berke Bey'e ben dönüp sormak istiyorum. Yanmış bir menüye siz alt kaç verdi ya?
altı.
Altı.
Altı verdim.
Bana nasıl beş verdiniz?
dokuz vermiş gibi konuşuyorsun ya.
Ben hayır yani bir puan önüme geçemez. Yanmış bir tatlı getirdi
Ha, problem o.
Ya oradayız zaten biz.
yani. Ta, yanmış bir tatlı.
Yanmış tatlısını puanlamaya almadık bu arada.
Evet. Haksız mıyım?
Kendinize göre haklı olabilirsiniz de puan verirken izin verin de ben kendi irademle vereyim puanımı.
Ama
Nasıl tartışıyorlar? Ah.
Hakan Bey'in çorbasını da aslında ben bu yarışmaya uygun
ile konuşuyorum.
Ay size çatal.
bulmadım. Söylemiştim ama Hakan Bey lezzeti yakalamış mıydı? Yakalamıştı. Benim için görselliğe önem verdiğim için sunumu çok güzeldi. Kaşarıyla krotanını ayrı ayrı kablarda servis etti. Önemli. Sizin gibi güveçle pilavı yan yana sunum yapmadı. Birbirine değiyor ya.
Tamam o konuda ben söyledim zaten. Ufak tefek hatalarım
İşte ama
E tamam, o da neye
oldu diye.
bunlar detay ya.
verip vermediğini söylüyor.
Bunlar detay. Bunları göz önüne aldım. Ana yemeğinde ise
Ama lezzet hiç mi yoktu yani? Siz ana yemeğimi değerlendirmek bile istemediniz,
Siz e, değiştirmek
şöyle
itelediniz resmen.
istiyorsunuz.
değerlendirmek istemedim. Lezzet alamadım ama Hakan Bey'in e, aslında bakarsanız tantunisini de ana yemeğe uygun bulmadım. Aslında ara sıcak gibi de geçebilirdi ama lezzetini vermiş mi adam? Vermiş. İlk kez açmış yufkası şeyin lavaşını ama o lezzeti vermiş.
Arkadaşlar e, sıcaklığına falan baksanız lütfen.
E, kalındı biraz.
Ama lezzetliydi. Tatlısını da yedik, yiyemedik hatta. Şov yapacağım diye yaktı evet gerçekten.
Yedik diyorsunuz.
O da onun kendi hatası. Onun da cezasını puanlarıyla arkadaşlarımız ödedi zaten.
Bravo, gayet
Yani
Ondan sonra adam akıllı yani.
güzel açık. Hadi buyurun böreklerimizin tadı.
O yüzden verdim. Hak edeni verdim.
Vallahi hiç ona böyle o aleve girmeseydin belki gene bir takım eksiklikleri olabilirdi ama o kadar puan kırılır mıydı bilmiyorum.
Kusura bakmasınlar. Evet.
Ama tabii ki yandı. Ama bu dört puan vermeyi gerektirir miydi? Asla. Çarşaf böreği ve yoğurtlu mezeyi bize anlat Gonca.
İç harcı güzel olmuş ama bana göre kuru ve kalın geldi biraz. Ee, ya da
Çok
şu benimki değil mi?
şey
açtım ama biraz e, belki fırında bekledi o yüzden.
olabilir.
Hı hı.
Ee, ben yanında meze gibi bir şey zannediyordum ama şey e, normal sadece hafifletmek için yoğurt, yani ıspanakla uyumlu olmuş, evet.
Ben şöyle hafifletmek için yaptım.
Hani ben daha farklı bir şey bekliyordum.
Hı hı. Yok yok.
Olmuş yani ama içi, yani dışını beğenemedim ama iç lezzeti var.
Olmuş. Lezzeti var. Berke sen ne diyeceksin?
Şimdi güzel tabii, sevindim böyle bir şey yaptığı için. Hani bekliyordum ondan. Ev hanımı olduğu için performans, el açması bir çarşaf böreği.
Hı hı.
Biraz hamuru kalın bence de.
Ya ben açtım ama
Ee, içinde tuzlu buldum.
Zor kesiliyor.
Şey yani ıspanağını biraz tuzlu buldum.
tuzlu mu?
Biraz sert ama yine de elinize sağlık.
Kıvamındaydı.
Yani el açması olduğu için tabii ki bir tık böyle şey olacaksınız.
Afiyet olsun. Afiyet olsun Berke Bey. Hı hı.
Bir emek var.
Afiyet olsun.
Yani hakkınızı yemeyeceğiz, merak etmeyin.
Ben onun için demiyorum.
Hı.
Ben diyorum ya adaletli olalım. Beğenmediğiniz şeyi tabii ki de beğenmedim diyeceksiniz.
Tabii ki biz de alacağız. Tabii. Yok işte eleştirilerim bunlardı.
Peki yoğurt nasıl meze?
Aa, <laughs> bunu ben ne olarak alacağım bunu, meze mi yani?
Öyle diyor.
Yoğurdun içinde şimdi keşke ayran, ayran çok güzel giderdi.
Ama hafifletmesi için ben meze yaptım.
Ben bunu bir şey meze olarak görmüyorum.
Ama sarımsak, dereotu falan var ya.
Yoğurdun içinde şey var, sadece dereotu var.
Sarımsak, dereotu koydum.
Sarımsak var.
Sarımsak da koydum.
Başka bir şey daha var mı?
Yok sarımsak.
Mayonez falan kattınız mı biraz? Yok, katmadınız.
Hayır hiçbir şey koymadım. Sadece onları koydum.
Ne bileyim yani olsa doğru olmuş olur Zuhal Hanım. Ayran
Ama
Öyle diyorsun.
tercih ederdim.
hafifletmesi için daha iyi.
Ama şimdi yazdırmış ya menüyü, değerlendirmeye tabi.
Evet ha, o yüzden. Tabii tabii yine tadına baktı evet.
Hani kötü bir şey varsa söyleyebilirsin. Yok.
Yok, yoğurt tadı alıyorum. Yoğurtta dereotu tadı aldım, o kadar.
Bravo.
Evet. Büyük başarı bence bu yani.
Evet, güzel bir saptama. Çok güzel.
<laughs>
Evet Serap.
Bana bir tık tuzu fazla geldi. Şimdi hemen aldım da bir tık tuzu fazla geldi. Bir bakabilirsiniz.
Bana gelmedi ama.
Bana öyle geldi. Bir bakın isterseniz.
Sana gelen bana gelsin Serap.
Bana mı öyle geldi ya da bilmiyorum. Ya da ben bir tık belki tuzu
Bana normal geldi.
Bu
az tercih
Belki olabilir.
süzme yoğurt mu?
ettiğim için.
Evet.
O süzme yoğurt olduğu için böyle.
İçinin lezzeti güzel. İçinin lezzeti gerçekten güzel. Ama e, hamurunda dediği gibi kalınlık var birazcık.
Afiyet olsun. Ya ben e,
E, keserken de biraz zorlanarak kesiyorum hatta.
Katlarken mi acaba bazı yerleri?
Biraz zorlanıyorum.
katlarken büyük bir ihtimalle cam kabı.
Katlama yerlerde.
Şey, yuvarlak katladım.
Pardon, evet.
Ya normalde ince açtığın şuradan anlıyorum.
Evet, ince açtım Zuhal Hanım.
Ya şuradan görürseniz zaten ince açılmış.
Yok, gerçekten ince açtım.
Fakat sararken bir sıkıntı olmuş.
E, sararken e, dipleri biraz şey oldu.
Şuraları kalmış. Evet.
Evet, onlar dip
Bir de birazcık tabii
Biraz kalın.
kısımlarıydı Zuhal Hanım.
kurumuş. O konuda
Evet, evet. Hı hı.
Evet, evet.
haklılar. Ama yani normalde ince açmışsın, o çok belli.
Evet. Evet. Hı hı.
Şuradan ara katlardan anlıyoruz. Sarmalarda sorun var.
Hı hı.
Evet, bunu ben beklettim arkadaşlar.
Evet.
Yağda beklettim. Hani açılması için şey yaptım.
Hı hı.
Tabii.
Sonuçta çok uğraştım. Gerçekten izleyeceksiniz.
Mutlaka eline emeğine tabii bir uğraş var burada, bir e, meşakkat, zorluk var.
Eline emeğine sağlık. Evet, evet.
Hakan?
Kuru buldum. Yani geri gelince kuru ve kalın sadece. Geri olarak lezzet.
Kalın mı?
Evet kalın.
Lezzeti?
Ya Allah aşkına börek açtım size ya.
Lezzet olarak
Siz kendiniz getirdiniz kasaptan hazır eti. Doğramadınız. Sadece bir lavaş yaptınız, o da yamuk yumuk. Allah aşkına bu hakkım bu mu yani? Bunu mu diyorsunuz?
evet.
Ne güzel açmışım ben, uğraştım. Siz hiç uğraş yoktu sizinkinde.
Bir dakika, eti sen kendin zırhlamadın mı?
Hayır ya Zuhal Hanım, ben bugün sordum.
Yok, eti eti kendim zırhlamadım.
Ha ben sen kendin.
Ben bugün kasaba sordum.
Hazır mı?
Evet, evet, evet.
Evet.
Ama öyle dedin.
Biz de öyle biliyoruz, evet. Aynen.
Sen kendin, ben mi yanlış anladım? Ben dünden kendin,
Yok hayır.
Ben de kendi zorladığınızı
Evet.
Hayır,
kendi doğradı diye
zannediyordum.
hayır eti, eti kendim doğradım değil mi?
biliyorum.
Kadayıfı kendim harmanladım dedim.
Ha pardon, kadayıfı dedin. Okey. Ha sen eti öyle doğranmış aldın.
Eti de evet.
Ama çok basit
Benim
Geri dönebiliyor muyuz?
olmadı mı?
puandan iki tane indirir misiniz dün söylediğim puan?
Evet, tabii tabii.
Bayağı
Geri dönebiliyor muyuz?
Çok, çok,
çünkü.
Şaka yapıyorum.
çok, evet.
Bayağı çünkü.
Hiç uğraş yoktu o zaman
Hiç
Ben
yani. Ben
uğraşmamışsınız yani.
vallahi kendin zırhladın zannettim.
sonuçta gerçekten ben
Hiç
Çünkü o salatayı öyle
bugün
uğraşmamışsınız.
doğrayan adam eti de doğrar sanki ya.
Yo doğrardım.
Evet. Doğru ardınız, evet.
E, markette
Uğraşmak istemedi.
e,
Benim her şey kolay
kasaptaki abi baktım.
ya
buluyor ama eti zaten
Güzel doğruyorlar.
Aynı şekilde güzel doğruyordu.
hazır almış, doğranmış almış.
Bravo.
e, sizin de
Dükkanda kendiniz yapmıyor musunuz?
Kendimiz yapıyoruz.
sizin de lavaşınız
Ha, burada da yapabilirdiniz ama gerçekten
Yo yo.
şeydi, kalındı mesela.
olabilirdi.
Ben bir şey demiyorum ama benimki ipince. Arada evet e, köşeler kaçmış olabilir.
Ya ona da dedik lavaşın kalın diye.
Evet ama dediğim gibi siz kendi...
Ya, ya dürümün dürümün ve böreğin arasındaki lavaş farkı olur.
Ay şaka.
Dürümün lavaşı.
Niye? Lavaşın da bence e, farklı olmaması lazım. İnce olması gerekiyor Hakan Bey.
Bence de. Bence de. Bence de.
Hanımefendi bakın.
Siz bence kendi puanınızı oynamamak için, oynamak için sürekli beğenmedim, şunu yapmadım diyorsunuz. E, ben e, adalete güveniyorum. E, siz bilirsiniz, beğenmediyseniz, damak lezzetinize uymadıysa e, saygım var.
Onu demedi ama lezzetiyle ilgili bir şey dedin mi?
Yani hani bu kanıya nereden
Beğendin mi?
Hayır, siz söylüyorsunuz ya.
kapıldınız? Yok bakın arkadaşların yaptığı yorumları tekrarladım sadece.
Kuru dedi.
Kalın ve kuru dedim.
Evet, ben de dedim ki evet.
İç harcını söylüyordum. Siz hemen kes devam dediniz.
Tabii buyurun.
Yani iç harcı güzel ama kalın ve kuru.
Afiyet olsun.
Budur yani bunun yorumu.
Bence kalın değil ama neyse.
Değil mi sence?
Ya bakın
Değil Zuhal Hanım. Değil.
Kesilirken çok sert.
ya
Ama bakın şu
Biraz
kendinizinkine
Diyorum ya,
ara katlarını da çok
kalınlık var.
değil.
kalın açmamış aslında görürseniz.
Evet, açmadım.
O zaman sarmada hata var sanki.
Onlar dış e, üst taraf olduğu için.
Sarmada ve kabı yanlış
ya ama
Evet
Yok, sen
seçmiş
ya,
sadece
Evet evet.
galiba.
kabı yanlış
ya
Kabı
seçtim.
koyarken bir sıkıntı olmuş.
Evet evet.
derin değil miydi?
Buralara değil bu taraflara gittikçe kalınlaşıyor.
E, şey e, cam kaba koydum ama biraz
Tamam.
Isıttınız mı
küçüktü. Belki
Ha onu
sonradan tekrar?
kapları
dedim işte.
Isıttınız mı?
karıştırdım.
Küçük herhalde.
İkinci kez ısıttınız mı bir daha?
Tabii tabii.
Sığdırmaya çalışmış küçük kaba.
Hmm. Yok, ısıtmadım bir daha.
Ha.
Ee, ben fırında bıraktım biraz daha kızarsın diye, unuttum fırında.
İşte kurumuş.
Ama Zuhal Hanım o fırında bırakma olayı kurutuyor ya
Biraz kurumuş yani.
Evet
İşte şaka, ben
ürünleri. Benim yaptığım
kurutmuş.
Keşke bir nemli bez,
keşke keşke
hatayı yaptı işte.
Aynen kurutmuş.
nemli bez örseydiniz keşke.
bırakmasaydım. Keşke bırakmasaydım.
Kurutuyor, evet.
Bırakmasaydın
Bir
Evet, evet.
fırını.
Keşke bırakmasaydınız, evet.
nemli bez olsaydı süper olacaktı.
Bez koydum ben üstüne.
ya süper olsa da
Nemli bir bez.
Nemli koymadım işte.
sizden bir dördü vardı. Süper olmamış, üçü hazırlıklı olun.
Benim puanım bana kalsın şu an.
Oh!
Benim puanım bana kalsın. Lütfen siz kendi puanınızla ilgilenin.
Yo ben, ben kendi puanlarımla
Daha ona yemek gelecek ya.
Aynen. Niye hep puan odaklıyız şu anda?
ilgileniyorum.
Başka şeyler düşünelim.
Niye acaba yetmiş beş bin T L için olabilir mi?
Yani
Biraz moralim bozuldu. İki buçuk saat uğraştım ben bunlara. Onlara el açması açtım. Ona rağmen e, kabul etmediler. Birinciliğe oynuyorlar. Hiçbiri cesaret edemedi çarşaf böreği yapmaya. Yapsalar da yeseydik keşke.
Ben bu hafta için çok gönül rahatlığıyla söyleyeyim. E, kimsenin dörtlük değildi bana göre. Yani dörtlük değildi. Dördü hiç görmememiz gerekiyordu.
Evet, doğru söylüyor.
Dörtlük
sağ olsun Serap Hanım hepimize gösterdi birkaç
kimlere
Bana da
iki kere.
verdi?
gösteren oldu.
Sana verdi.
Gonca dört, sana da beş mi
Gonca Hanım'a verdi.
Belki Hanım da
verdi?
Bana beş verdi.
Beş verdi.
Aa, gönlünden kopmuş.
Yo, yani onun tatlısı güzeldi ama ya.
Hala öyle mi düşün? Ya sen tatlıya bu kadar şey misin ya? Bir tek tatlı mıdır senin olayın?
Yani yok, tatlı tek değil ki.
E şimdi adam tatlısı yanında dört aldı, onun tatlısını beğendim beş aldı.
Çorbası da güzeldi. Çorbası da fena değildi ama güzeldi yani.
Keşke yedi falan verselerdi o zaman ya.
E çorbasının nesi kötüydü Hakan'ın ya?
Ya ben e, çok beğenemedim. Ben beğenmedim, evet.
Çekirdeklidir domates.
Benim çorbamı daha çok beğendi, evet.
Benimkisinin nohutlarına, kabuklarına.
Ya olabilir de.
Hayır ama işte bak, o zaman da ben de yüksek vermesi gerekmiyor mu? Bana hep yükleniyorsunuz ya. O zaman o da yanlış puanlama
Hani diyorsun ki diyorsun.
Yo, verdiği puanlardan pişman değil ama kendi de söylüyor zaten.
veriyor.
O
Ben
İşte hayır ama
yüzden.
pişman değilim, evet.
denge yok ki, onu diyorum ben de.
Hala da söylüyor.
Hani Kübra
Sizde çok denge var.
Bilerek yani bir
Hanım'ın ya
Yanlış bir ürün var.
kasıtlı yapılan bir şey bu. O yüzden yani.
yanlış ürünün puanını kırdım.
Yanlış bir ürün var.
Hala konuşuyor car car. Verdikleri puanlara bakmadan birbirleriyle atışıyorlar. Şaka gibiler. Bak Zuhal Hanım bitirmiş, görüyor musunuz arkadaşlar?
Ona bakarsanız onlar zaten
Yani önünüze koydu.
İşte kaç puan kırsınlar Serapçım yanmış üründen? Altı.
Yani bilmem, bana gene de etik gelmiyor bu, bu şeyler, puanlamalar.
altıyı fazla buldular.
Ya ben Berke Bey'le tartışmam lazım. Bana nasıl altı verdiniz? Öyle bir menü
İyi tartışın o zaman.
Ben de
çıkartıp da ha
Bekliyorum, evet.
teşekkür bekliyorum mesela, hani diyorum ki
benim
İyi tartışın.
Hakan Bey beş verdi, ben altı
Dur
tansiyon daha
verdim.
Serap bir dur. Teşekkür bekliyormuş senden.
ha siz ya tabii ki kesinlikle daha daha ya bakın.
Daha mı yüksek bekliyordunuz? Ben sizin kadar yerden yere vurmadım ama. Siz de bana kavurmuş kiraz verdiniz, soğanlı.
Evet. Evet.
E ben de bezelye getirip arasındaki farkı anlatır mısınız? Bakın bezel sadece kiraz ve soğanla kavurdunuz. Bezelye, kuru üzüm, ceviz, dereotu, kapya biber, yeşil biber. Daha sayayım mı?
Dinliyorum.
Bak ne kadar size dümdüz bezelye önüme koydunuz dediniz ama bir emek vardı, görmediniz.
Bakın.
Ya
Yalnız e, tek ürün değildi benim. Dibleyi unuttunuz. Bakın işte bunu işte
Dible
Fasulye diblesi var.
ha
pilav, pilav da ama.
Onu, şu an sadece onu söyledim. Sadece onu söylüyorum şu an.
ha bakın şimdi ha
Diple ayrı bir şey. Diple de yerlerdeydiniz. Kabul edin ne olur. Ben de Samsunluyum. Siz de Giresunlusunuz. Diple daha büyük olacaktı. Çok lapa olmuştu. Tadı yoktu. Kabul edin lütfen.
bakın şimdi yöreselde hani bizde böyledir diye bir şey var.
İki tane sundunuz ama.
Ben onu kullanmak da istemiyorum. Ama hani budur yani. Ben verdiğim dibleden gayet memnundum. Tat da aldım. Yani hani dörtlük, e, altılık değildi masam.
Tadı kötü değildi zaten.
Dörtlük hiç ve hiç değildi yani. Hani hani dört ha buraya göre evet.
İşte ben o zaman orada bir şükür duasına girmemiz lazım. Bir teşekkür, bir teşekkür bekliyorum.
Sera, ya Serap Hanım'a göre
Berke Türkmen olarak madem ben puanları kıt davranıyorum, madem adil bir adam değilim, niye o zaman size altı vereyim?
ya hani Serap Hanım'a göre
Ve benden sonra yarışıyorsunuz, taktik yapmam gerekirse size dört vermem. Bak diyorsunuz ya kısasa kısas. Ben eğer kısasa kısas yapsaydım beş vermem gerekiyordu. Doğru mu?
ya
Hayır, mantıklı bir adamsınız ya, doğru mu soruyorum size.
ya orası öyle tabii ama
beş vermedim, altı verdim.
Tabii verebilirdin.
hani biz
Taktik olarak yapsaydım dört vermem gerekiyordu Hakan Bey. Kendim oynamam için. Daha yüksek aldım ya sizden beş, benim dört vermem gerekiyor.
ama sizin önünüze hani bir kişi geçti ya artık. Bir kişi
E tamam, haklısınız ama bakın yine de ne olacağı bellidir. Burada Zuhal Hanım'ın oyları da var.
E tabii canım benim puanım var ayol.
ya tabii ki ya
Evet tamam.
Ama
Zuhal
Öyle bir puan, iki puan
kendinizi oynama şansınız da bence sıfır
Tamam, Serap Hanım'ın yemeğinin hepsini yedi
birbirinize.
şu an.
ama belli de olmaz. Başka şeyinden kıracak belki. Ee, sünger, sünger tatlısı vardı, belki oradan kıracak.
Sünger tatlısı, pardon.
Yani sünger şey,
Oho.
Pardon.
şey sünger e, neydi onun adı?
Ben onun için ne kadar uğraştım biliyor musunuz? Onun kreması, e, pandispanyası.
Kuruydu, kabul edin. Kabul edin. İşte beyefendinin tatlısı yanıktı, puanını kırdık. Sizinki de sünger gibiydi. O yüzden kuruydu yani, kabul edin lütfen.
Yani ben kuru olduğunu düşünmüyorum hala.
Dört kişi aynı şeyi söylüyor.
Keşke kronometresini getirseydiniz,
Dört kişi aynı şeyi söylüyor.
En azından yanık değildi.
kullanırdık bugün.
Hakan Bey'in de belki tatlısı yanmamıştı. Belki şaka yapıyor ama ya, şov yapacağım diye yaktınız.
Bence yakmıştı.
Yakmıştı ya yani.
O kadar yanmaz altı arkadaşlar
Cezasını da ödedi hepimiz.
Evet evet yanmaz.
oncacık alevden. Kenarları gider.
Tutuldu birden böyle, söndüremedi, De yaktı orada.
Evet, geçmiş
Yo, elimi daha
Evet.
olsun.
öncesinde yaktım, sağ olun.
Puanlarını korumak için Hakan Bey bayağı dolu gelmiş bugün. Tabii dolu gelecek. Çünkü benim ona rakip olamayacağımı düşündü.
Yine de birbirimizi yerden yere vururken adil olduğumu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Yarışmacı arkadaşlar başarılar dilemiyorum.
Ben hiç adil olduğunuzu düşünmüyorum Berke Bey
Vallahi dilemiyor.
<laughs> Ya sizin konunuzda bir şey söyleyeyim mi?
yani lütfen. Araya giden ben oldum bence lütfen yani.
Sizin konunuzda üzülüyorum biliyor musunuz?
Niye?
Bunu sonra birazdan Zuhal Hanım şeyde ayakta röportaj
Vallahi ben de kendime üzülüyorum yani sizin gibi.
Büyük finalde mi?
yaparken söyleyeceğim, evet.
Öyle mi?
Evet.
Gonca ile ilgili mi?
Evet. E, güme, gümbürtüye geldi diye inanıyorum arkadaşımın.
Ha. Ben de öyle düşünüyorum.
Evet.
Ya ilk gün için söyledim size ama beni dinlemediniz.
Evet, ilk gün için öyle yani yarışmanın heyecanı mı diyelim bilemiyorum.
Daha tanışmıyorduk bile, gıcık alma
Ya ya.
Evet ya.
imkanımız bile yoktu yani gerçekten.
Asla yok, estağfurullah.
Yok, sizi hiç görmeden gelmiştik.
Ama elektrik de alamıyorsunuz ya ilk günlerde.
Keşke.
Belki o gerginliğiniz mi bize geçti bilemiyorum ki yani.
Gerçi o da doğru.
Ama evet.
Yani daha yeni görüştük, geldiniz direkt yemeğe oturdunuz, elektrik alma imkanımız da yoktu.
Evet, sen de biraz durgundun. Öyle bir şey vardı.
Durgundunuz evet, yani durgundunuz.
E Serap da
Hani o
Ben çok, evet.
ağzından kerpetenle laf alıyorduk. Bak şimdi susturamıyoruz.
mesela bak bu çatı ama şey yani hani ama bir elektrik
Ya yemek günümüz geçene kadarmış. Ben bunu
Değil mi?
alıyorsun
izlerken bunu
Hah,
bu kızdan yani bir
bilmiyordum.
bak söyledim.
şekilde.
Hayır şöyle, ben ekranlardan izlerdim.
Günümüz geçene kadarmış.
Ee, şey derdim, ay nasıl oluyor böyle derdim.
Ee?
Yemeğini insanın beğenmeyince insan bir gerçekten konuşuyormuş.
Bak anlat anlat. Bize diyorsunuz ya lütfen daha şey yarışmacılar seçin.
Aynen.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok ya, hayır.
Yani insanlar geliyor tabii ki haksızlığa uğradıkları zaman ister istemez daha da fazla savunmaya geçiyorlar.
Konuşmak istiyorlar. Evet, evet, evet.
Bir şey söyleyeceğim bu konuyla ilgili.
Daha da biraz e, tavırlı olmaya başlıyorlar.
Kesinlikle.
İlk gün tabii herkes bir kibar, yeni tanışıyoruz. Eh, mi, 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 mi. Herkes bir kırılıyor incelikten. Yani salıdan çarşambadan itibaren kılıçlar çekiliyor.
Berke Bey bence günah çıkartmaya çalışıyor ama öyle bir durum söz konusu değil. Hani sırf sanki onlar olmamalıydı, işte onların üzerine biraz yürümemiz gerekiyor gibi gibisinden düşünüp de Gonca'yı gazlamaya çalışıyor. Ama bence doğru değil. Öyle bir şey yok. Gerçekten lezzet sıkıntısı vardı o gün.
Gonca Hanım'ın günü neden gümbürtüye geldi dedim. İlk günün heyecanı olacak. Yarışmacıların birbirini tanımaması, belki de çok ön yargılı yaklaştığımız için ben orada bir ona düşük puan verdiğim için üzülüyorum açıkçası. Bunu birazdan finalde de e, tekrar dile getireceğim. Ona karşı bir pişmanlığım var gerçekten.
Bence de Gonca Hanım'ın günü gümbürtüye gitti. Gerek Serap Hanım'ın dört puanı. Hani Gonca Hanım ilk gün kurbanı oldu. Gonca Hanım'ın menüsü bugün karşımıza çıkan menülerin birçoğundan daha güzel ve ağır.